Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Elimizde akademik bir eserden Eğitim, Demokrasi ve Ahlaki Yaşam kitabından alınmış bazı bölümler var.
Evet.
Bu metinler hani eğitimin iyi vatandaşlar yetiştirmesi, ahlaki gelişimimiz ve işte bu üç kavram eğitim, demokrasi, ahlak nasıl kesişiyor? Bunun üzerine bayağı düşündürücü şeyler söylüyor.
Kesinlikle.
Bugünkü amacımız da aslında bu metinlerdeki temel fikirleri, belki biraz çarpıcı gelen noktaları, hatta kafa karıştıran çelişkileri birlikte ele almak.
Hı hı.
John Dewey'den yola çıkıyoruz gibi görünse de aslında çok daha farklı felsefi sorulara, başka bakış açılarına doğru bir yolculuk olacak bu. Yani gel bakalım bu metinleri birlikte bir çözümleyelim.
Evet, kaynaklar gerçekten çok çeşitli. Yani farklı yazarlar bambaşka pencerelerden bakıyor konuya. İşte kimlik eğitimi nasıl oluyor? Dini hikayelerin ahlaka etkisi ne?
Evet.
Çok kültürlü tarih nasıl öğretilmeli? Yüksek öğrenimin rolü ne? Bloglar mesela demokratik bir potansiyel taşıyor mu? Eğitim hakkı dediğimiz şey nasıl bir hak? Irkçılık kavramının kendisi ne kadar karmaşık aslında? Bir de sevgi, nefret gibi duygular, ahlaki yaşamda bunların yeri ne?
Çok boyutlu yani.
Aynen, bu çeşitlilik konuyu zenginleştiriyor, farklı bakış açıları sunuyor. Ama sanki hepsinin ortak bir sorusu var gibi. Eğitim hem demokratik hem de ahlaklı vatandaşları nasıl yetiştirebilir? Ya da nasıl yetiştirmeli? Temel dert bu aslında.
Kitabın girişinde benimle dikkatimi çeken bir kelime oldu. Çarpışmalar. Yazarlar bu kesişim noktalarındaki gerilimlerden bahsediyor sanki. Özellikle bağlantı ve kopukluk, connection and disconnection. Bu ikilik çok önemli duruyor.
Evet.
Düşününce demokrasi farklılıkları olan insanları bir araya getirmeli, bir bağlantı kurmalı değil mi? Ama aynı zamanda eleştirel düşünceyi, sorgulamayı, yani mevcutla bir kopukluğu da desteklemesi gerekmez mi?
Kesinlikle çok doğru bir nokta. İşte bu bağlantı kopukluk gerilimini Gert Biesta'nın kapsayıcılık yani inclusion üzerine söylediklerinde net görüyoruz.
Hı hı.
Biesta diyor ki evet, kapsayıcılık demokrasinin temeli, olmazsa olmazı. Ama bir dakika, kapsayıcılık ne demek? Sadece daha fazla insanı mevcut sisteme, belki de sorunlu olan o sisteme dahil etmek mi?
Yani yetmez mi bu?
İşte Biesta'ya göre yetmez. Yaygın demokrasi modellerini hani kabaca demokrasiyi ya sadece sandık sonucu, toplamacı ya da herkesin rasyonel tartıştığı ideal bir ortam, müzakereci olarak gören modelleri eleştiriyor. Çünkü bu modeller kapsayıcılığı fazla, nasıl diyeyim, düz anlıyor diyor.
Daha düz anlamak. Nasıl yani?
Şöyle, Biesta, Jacques Rancière'den de etkilenerek diyor ki, gerçek demokratik anlar aslında mevcut düzeni bozan, Eşitlik adına beklenmedik yerden çıkan, ara sıra olan olaylardır.
İlginç.
Yani demokrasi sadece mevcut kurallar içinde insanları kapsamak değil, aynı zamanda o kuralların kendisini sorgulayan, hatta koparan anlarda ortaya çıkar. Dolayısıyla Biesta'ya göre demokratik kapsayıcılık hem bağlar kurmalı hem de eşitsizliği üreten eski bağları koparmalı. Vatandaşlık eğitimi de işte bu çarpışma anlarını anlamayı öğretmeli.
Anladım. Yani kapsayıcılık sadece buyurun gelin demek değil, bazen bu düzen böyle gitmez demek aslında. Bu bağlantı kopukluk meselesi, Eamon Cullen'ın çok kültürlü tarih öğretimi yazısında da var sanki.
Tam olarak orada da var, evet.
Nasıl bir arada öğretilebilir diye soruyor.
Aynen öyle. Cullen'ın işaret ettiği zorluk tam da bu. Eğer tarihi bütün çıplaklığıyla, hani eşitsizlikleri, baskılarıyla anlatırsan, ülkenin o özgür ve eşit vatandaşlar ülkesi mitini, o bağlantı hissini sarsarsın. Bu bir kopukluk.
Evet.
Ama diğer yandan o ideallere, yani özgürlük ve eşitliğe inanmadan, onlar için mücadele etmeye isteği, yani o yurtseverlik olmadan da demokrasi nasıl yaşayacak? İşte okulların işi zor. Bu iki ucu, eleştirel tarihle yüzleşmeyi ve demokratik ideallere bağlılığı dengede tutmak. Yine aynı ikilem, bağlantı mı, kopukluk mu? Devrim mi, istikrar mı? Yurtseverlik mi, şüphecilik mi? Cevabı pek kolay değil.
Gerçekten de bu zıtlıklar her yerden fırlıyor gibi. Ann Diller mesela başka bir temel zıtlığa, sevgi ve nefrete bakıyor. Ama onun derdi sadece duygu analizi değil, daha çok şey. Nefreti iyileştirebilecek türden bir sevgi nasıl olur sorusu.
Evet, Diller'ın aradığı sevgi türü, hani sadece kendi grubumuza yönelik dar, dışlayıcı bir sevgi değil, daha geniş bir bağlantı kuran bir sevgi aslında. Yaşamın kendisine, doğaya, diğer insanlardaki şefkat, merhamet gibi ortak yönlerimize bir bağlantı. Nefretin yarattığı o kopukluğa karşı daha evrensel bir bağ kurma çabası gibi. Diller diyor ki, bu iki güçlü duygunun, nefretin yıkıcılığı ve iyileştirici sevginin potansiyeli, eğitimde nasıl ele alınacağını düşünmek, ahlaklı vatandaş yetiştirmek için çok önemli. Yani bu duyguları halının altına süpürmek yerine anlamaya çalışmak lazım.
Peki ya Walter Feinberg? O da dini hikayelerin işlevlerinden bahsederken bir tür bağlantı mekanizmasına işaret ediyor gibi geldi bana.
Kesinlikle. Feinberg dini anlatıların üç temel işlevinden bahsediyor. Birincisi pekiştirme. Yani bir grubun kimliğini, değerlerini sağlamlaştırma, grubu bir arada tutma. İkincisi genişletme. Yani kimlik algısını daha evrensele, başka insanlara doğru açma.
Tamam.
Üçüncüsü de oluşturma. Yani hikayelerin bizzat kimliğimizi, ahlaki çerçevemizi kurması.
Feinberg'e göre ahlaklı bir vatandaş olmak için hem kendi grubumuza ait hissetmeye, pekiştirme, hem de daha geniş bir ahlaki dünyaya, genişleme, açık olmaya ihtiyacımız var. Yine bir denge, görüyorsun.
Bu denge meselesi sanırım Emily Robertson ve Michael Katz'ın tartıştığı demokratik pratikler ve eleştirel okuryazarlıkta da var. Robertson üç temel beceriden bahsediyor. Müzakere, pazarlık uzlaşma ve sosyal aktivizm.
Evet.
Katz ise bunların temelinde yatan bir şeyden bahsediyor. Eleştirel okuryazarlık.
Aynen, eleştirel okuryazarlık, critical literacy, burada anahtar kavram. Katz bunu şöyle tanımlıyor. Kişinin sadece okuyup yazması değil, hani kendi adına eleştirel düşünebilmesi, manipülasyona gelmemesi, kendi çıkarları doğrultusunda bilinçli kararlar alabilme yetisi ve eğilimi.
Anladım.
Yani Robertson'ın saydığı o üç eylem biçimi, ister müzakere et, ister pazarlık yap, ister aktivizm yap, bunların hepsi sağlıklı işlesin istiyorsak insanların eleştirel okuryazar olması lazım. Kaynaklar da özellikle yüksek öğrenimin bu becerileri kazandırmada çok önemli bir rolü olduğunu söylüyor.
Peki bu beceriler sadece okulda mı öğreniliyor? Nick Burbles'ın bloglar üzerine söyledikleri sanki bu işin okul dışına da taştığını gösteriyor.
Tam olarak öyle. Burbles diyor ki internet ve blogların yükselişi sadece bilgiye erişimi kolaylaştırmadı, adeta milyonların eline matbaa gücünü verdi. Bu büyük bir değişim.
Evet, doğru.
Burbles'a göre bloglar, insanların kendi fikirlerini yazdığı, başkalarıyla tartıştığı, yani tam da Robertson ve Katz'ın bahsettiği o müzakere ve eleştirel düşünme kaslarını çalıştırdığı bir alan sunuyor. Hem de okuldan sonra da devam eden, hayat boyu öğrenme için bir yol açıyor. Bu da bize şunu hatırlatıyor. İyi ile ahlaklı vatandaş yetiştirmek sadece okulların işi değil, olmamalı da. Toplumun farklı yerleri de bu işe dahil olmalı.
Okulların rolüne dönersek, Ronald David Glass'ın kimlik oluşumu üzerine söyledikleri bayağı çarpıcı geldi bana. Hatta biraz rahatsız edici. Okulların öğrencileri farkında olmadan nasıl etiketlediğini anlatıyor. Herhangi biri, hiç kimse ya da birisi.
Evet, Glass'ın analizi gerçekten düşündürücü. Diyor ki okulun rekabetçi yapısı genelde belirli normlara uyanları başarılı sayıp birisi yapıyor. Bu normlara uymayanlar, farklı olanlar kolayca hiç kimse durumuna düşebiliyor.
Peki ya herhangi biri?
O da işte sıradan, sisteme uyum sağlamış, pek sorgulamayan öğrenci. Glass'a göre asıl mesele şu, demokrasinin ihtiyacı olan şey bu kalıplara sığan standart birisi değil, Tam tersine farklılıkları kucaklayan, otoriteyi sorgulayabilen, adaletsizlik görünce sesini çıkaran özel birisi, somebody in particular. Bu yüzden Glass, eleştirel ve katılımcı vatandaşlık idealinin okullara rehberlik etmesi gerektiğini savunuyor. Bu, okulların mevcut işleyişine bayağı köklü bir eleştiri aslında.
Bu özel birisini yetiştirme fikri Michael Katz'ın eğitim hakkı tartışmasıyla da bağlanabilir mi acaba? Katz, Amerika'daki o meşhur davalar üzerinden bu hakkın nasıl anlaşıldığına bakıyor. Hani Rodriguez davasında mahkeme eğitimin anayasal hak olmadığını söylemişti ya.
Evet, Katz tam da o noktadan giriyor konuya. Mahkeme kararına rağmen Katz ve ona katılan yargıç Marshall, eğitimi sadece devletin vermesi gereken belli bir miktar hizmet, yani kurala bağlanmış bir hak, rule-like entitlement olarak görmenin eksik olduğunu söylüyor.
Peki ne olarak görmeli?
Bunun yerine eğitimin temel bir çıkar, fundamental interest ve yol gösterici bir genel ilke olarak görülmesi gerektiğini savunuyorlar. Ve bu ilkenin merkezine neyi koyuyorlar biliyor musun? Yine eleştirel düşünme yeteneğini.
Yine oraya geldik.
Aynen. Yani eğitim hakkı sadece okula gitme hakkı değil, aynı zamanda Glass'ın dediği o özel birisi olabilmek için gereken eleştirel düşünme becerilerini kazanma hakkı olarak görülmeli diyorlar. Bu hakkın anlamını bayağı genişletiyor tabii.
Anlıyorum. Bu eleştirel yaklaşım Lawrence Bloom'un ırkçılık kavramını ele almasında da var galiba. Bloom ırkçılık kelimesini çok dikkatli kullanmamız gerektiğini söylüyor, değil mi? Kavramsal şişkinlik diyor hatta.
Evet, Bloom'un uyarısı çok yerinde. Diyor ki eğer her türlü ırkla ilgili tatsız olayı, her duyarsızlığı, her ön yargıyı hemen ırkçılık diye damgalarsak kavramın içini boşaltırız. Buna kavramsal şişkinlik, conceptual inflation diyor.
Peki bu neden sorun?
Çünkü bu durum ırk meseleleri hakkında daha sağlıklı, yapıcı konuşmalar yapmamızı zorlaştırıyor. Her şey aynı torbaya girmiş oluyor. Bloom diyor ki daha incelikli bir ahlaki dile ihtiyacımız var. Irksal duyarsızlık başka, ırksal önyargı başka, ırksal çatışma başka, sistematik ırksal adaletsizlik bambaşka. Irksal cehalet var, ırksal rahatsızlık var.
Peki Bloom'a göre ırkçılık ne o zaman tam olarak? Hani o şişirilmemiş haliyle.
Bloom, ırkçılığın temelinde iki ana unsur olduğunu söylüyor. Biri aşağılama, inferiorization, yani bir ırksal grubu doğuştan veya kültürel olarak aşağı görme, gösterme. Diğeri de antipati, antipathy, yani bir ırksal gruba yönelik köklü bir düşmanlık, nefret veya korku.
Anladım.
Bunun bir de şuna dikkat çekiyor, ırkçı olmayan ama yine de sorunlu olabilecek klişeler var. Mesela siyahları iyi dans eder gibi. Görünüşte pozitif bir klişe bile bireyi gruba hapsettiği için sıkıntılı olabilir. Ya da insanların farklı ırklardan kişilerle etkileşimde yaşadığı o ırksal rahatsızlık, kaygı durumu da var. Bunun da hemen ırkçılıkla karıştırılmaması gerektiğini söylüyor. Bu ayrımlar önemli yani meseleyi daha doğru anlamak için.
Bütün bu tartışmaları dinlerken aklıma yine John Dewey geliyor. Hani onun bir uyarısı vardı ya, düşünürken hep aşırı zıtlıklara, ya ya dacı bir mantığa kayarız diye.
Evet, either or dediği şey.
Sanki bu kitaptaki yazarlar tam da bu tuzağa düşmemeye çalışmışlar. Ele aldıkları o büyük ikililikleri, bağlantı kopukluk, devrim istikrar, kapsayıcılık, dışlayıcılık, sevgi nefret, birey toplum, böyle keskin çizgilerle ayırmak yerine sanki birbirinin içine katlamışlar, örmüşler. Folds the poles into each other. Yani bu kavramlar birbirini dışlamıyor da karmaşık ve gerilimli bir şekilde bir arada duruyorlar gibi.
Çok güzel özetledin. Ve sanırım kitabın ve bizim bu sohbetimizin vardığı en önemli sonuçlardan biri de bu. Ahlaklı bir demokratik vatandaş olmak, belki de tam olarak bu uzlaşmaz gibi görünen şeyleri, irreconcilable, zihninde ve kalbinde aynı anda taşıyabilme becerisi gerektiriyor.
Bu ne demek peki tam olarak? Biraz açar mısın?
Yani karmaşıklığı kabul etmek demek. Çelişkileri, karşıtlıkları görmek demek. Bilişsel olarak çelişki yaşadığında bundan rahatsız olup hemen bir tarafa kaçmamak, hatta bazen o imkansız görünen durumda bile bir potansiyel, bir anlam bulabilmek demek. Ve en önemlisi bu karmaşıklık yüzünden eli kolu bağlanıp kalmamak, yine de harekete geçebilmek demek. Bu duruş aynı zamanda Feinberg'in bahsettiği o tevazuyu, humility da içeriyor bence. Yani kendi bildiğinin mutlak olmadığını, her zaman öğrenilecek şey olduğunu kabul etmek.
Peki, o zaman tüm bu konuştuklarımızdan sonra sana soralım. Senin için bu kaynakların ışığında ahlaklı bir vatandaş olmak, eğitim ve demokrasinin bu zorlu kesişiminde yol almak ne anlama geliyor? Belki de cevaplar o net evetler, hayırlar değil de tam da bu çelişkileri, bu karmaşıklığı taşıyabilme cesaretinde ve becerisindedir. Ne dersin?
Son bir düşünceyle bitireyim o zaman. Kitabın girişindeki o ilginç mystery spot, gizemli nokta benzetmesini hatırladım şimdi.
Aa evet, Kaliforniya'daki o yer.
Aynen, hani şu fizik kurallarının işlemediği iddia edilen, yer çekiminin tuhaf davrandığı, zıtlıkların acayip şekillerde çarpıştığı söylenen yer.
Belki de diyorum ahlaklı vatandaşlar yetiştirmek insanlara tam da bu tür gizemli noktaları, yani bildiğimiz mantığın sınırlarının zorlandığı, açık çelişkilerin bir arada var olabildiği durumları tanıma, anlama ve onlarla bir şekilde başa çıkma becerisi kazandırmak anlamına geliyordur. Sadece net cevapları olan durumları değil, bu gri alanları, bu gizemli noktaları idare edebilme becerisi. Sen mesela kendi hayatında, toplumda gözlemlediğin, açıklamakta zorlandığın, böyle gizemli nokta diyebileceğin durumlar, çelişkiler fark ediyor musun? Belki üzerine biraz düşünmeye değer.